Hepiniz hoş geldiniz.
Aslında işin mutfağını başından sonuna kadar sen vardın.
Merveciğim, evet.
İstiyorsan bir süreci çok kısa bir bahsedebilir misin? Kimlerle nasıl çalıştın? Biz genelde çünkü işte iki bin yirmi iki renklerin üzerinde durduk. Renklerden bahsettik. Fakat herkese bir özgür bir alan tanıdık. Ve genelde çok fazla hatta bir arada kullanılmayan renkleri kullandığını da gördüm.
Evet.
Ayrıca çok hoşuma gitti. Dilersen o tasarım süreci nasıldı?
Jotun bize bu yelpazeyi sunduğunda, e, ben renk çok seven ve renkleri aslında cesurca karıştıran birisiyim. Seviyorum. Bunu, e, sanki bir evi döşüyor gibi değil de bir kombin yapıyor gibi düşündüm. Yani bir ceket, altına pantolonu, belki bir aksesuarı ve böyle güzel kombinasyonlar çıktı. Bu güzel renk skalasına sevgili mimarlarımız, benim ekibimde Esra Kazmirci de Skyland Home'un harika markalarından çok güzel aksesuarlarla, e, bunu pekiştirdi. Ve ortaya böyle ilham verici boardlar çıktı. Şöyle ki ben şu anda kendi evimi bir güncellemeye bile hani düşünüyorum bu renklerle.
Ki daha yeni kullandın aslında, değil mi?
Ki küçük ofisimde yeni Jotun ailesinden harika renkleri kullandım.
<laughs>
Sizin de o cesur yaklaşımınızı, renk dilinizi, renklere koyduğunuz isimler dahil hepsini çok seviyorum. Çok yaratıcı buluyorum. Benden böyle. Sen devam edebilirsin.
Aslında demin de dedin, hani kombin yapıyorum gibi söyledin. Orada da konuşuyorduk daha önceden. E, moda ve dekorasyon aslında çok iç içe. Hızları aynı olmasa da e, benzer e, içgörülerden yola çıkarak tasarım süreci oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Duvarlardaki renkleri görmemiz, modada da görmemiz, dekorasyonda da görmemiz tesadüf değil aslında. Hep belirli e, duyguların, belirli tüketici eğilimlerin üzerinden yola çıkarak hazırlıyoruz. Sadece duvarlarda daha geniş yüzeylerde daha güzel duracak renklere biz özen gösteriyoruz. Örneğin bir e, elbisede çok güzel duran bir renk duvarda çok korkunç görünebilir. Bizim genelde biraz öyle e, rafine bir hale getiriyoruz.
Mutlaka.
Ve kendi renklerimizi burada sizlerin tasarımıyla görmek bizim çok hoşumuza gitti. Çünkü normalde özellikle sana da söyledim, aşağıdaki beğendiğim iki tane favori, hepsini çok beğendim ama ikisini ayrıca e, hoşuma gitti.
Evet.
Bir arada daha önce kullanılmayan renkleri hep gördük. O da bize zaten şeyi gösteriyor. Her ne kadar trend diye bahsetsek de bu aslında çok kişisel bir şey.
Evet.
Ve içinizden geldiğinde istediğiniz gibi yaptığınızda zaten o her türlü güzel görünecek.
Aynen. Ee, çok katılıyorum. Zaten o kişisellik şöyle dışa vuruluyor. Ee, şimdi hepimizin bir tabii ki bir kolektif hafızası var. Gezdiğimiz yerler, çocukluğumuz, bize dokunan renkler, unutamadığımız, e, imajlar.
E, tüm bunlar da aslında hiç farkında olmadan yardımcı oluyor bize. Yani diyelim ben bir şehirde geziyorum, diyelim Roma, oranın, e, belli bir sarısı var. O bana o kadar nüfuz etmiş, onu o kadar kalbimde taşıyorum ki bir moda çekimini yaparken mesela yıllar evvel öyle bir renge gitmemin sebebi aslında o olmuş oluyor. E, buradaki yaratım süreci de biraz öyle çıktı. Ben çok keyif aldım, çok memnunum sonuçtan. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir.
Evet, biz de çok beğendik. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir.
Çok teşekkür ederiz tekrar. Hoş geldin Rana'cığım. Gel, Zeynep'i de alalım lütfen.
Birden kendi sesimi duyunca.
Zeynep'ciğim, evet sen de ilham şeylerini lütfen an.
Hayret, şarkı söylemiyorum.
<laughs>
Evet. Şöyle ben giriyorum galiba, soru yok.
Lütfen, aynen.
Soru, soru yok, kendimi anlatmaya başlayayım.
Sen giriyorsun, ben sizi baş başa bırakıyorum, e, Merve ve Esra'yla.
Tamam. Ee, ben aslında burada yaptığım kombinde bütün, yani birkaç opsiyon yolladık. Onlarda da hep ton sür ton olmasını istedim. Çünkü bu aralar ofisi de e, yaptıracağız ve hep aslında renklerin söylemlerini daha güçlü buluyorum ton sür ton şekilde. Ve onların kullanım alanları da çok önemli. O yüzden benim için de çok tatlı oldu. Biraz kendi ofisime de böyle bir şeyler yapabilir miyim diye baktım. Ondan sonra bir bu renklerde gitmiştim. Bir de böyle rustilerin üstüne gitmiştim. Onları çok sevmiştim. Siz de bunu seçmişsiniz. O yüzden çok tatlı oldu.
Ya aslında tabii benim için, yani bizim her gün yaptığımız bir iş olduğu için bu renkler zaten hazır. Ee, çok da güzel renkler ve aslında bana da çok yakın renklerdi kullandım. Özellikle yaz döneminde daha ağırlıklı kullandım. O yüzden buradaki de mağazalardan buna uygun olan şeyleri seçmek benim için çok kolay oldu. Hani bir aksesuar, bir mobilya e, parçası, işte pufu, dresuar vesairesiyle ve küçük kombinler oluşturduk. Umarım beğenmişsinizdir. Ya bunun sonu yok tabii. Yani herhalde bu on kombin daha olabilirdi buradan ama evet biz evet genelde hani her mağazadan bir şey seçmeye çalıştık.
Tabii.
Teşekkürler.
Çok mersi. Şöyle verelim.
<laughs> Evet, şimdi sıra bende. <laughs> Çift mikrofonla. Aman tanrım. Ben de Zeynep'in seçmiş olduğu e, renk kombinasyonlarına uygun mobilyalar seçtim. Bu ton sür ton tonlar daha dingin ve huzurlu olduğu için o, yine aynı tonlarda mobilyalar seçip zaten mekanda daha ton sür ton renkler uyguladığınızda daha pozitif ve daha dingin bir yaşantı oluyor. İnsan psikolojisindeki şey, etkisi. Dolayısıyla aksesuarları, mobilyaları hepsi birbirine uyumlu olarak seçtik. Böyle. Görüşmek üzere. Şimdi size şarkı söylüyorum diyormuşum. <laughs> Buyurun Şebnem Hanım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Ya benim için aslında çok zor olmadı. Çünkü koleksiyonum da bir pastel bir koleksiyon olduğu için e, renk uyumları benim için çok kolay oldu. Farklı farklı kategorilerden seçmeye çalıştım. E, o yüzden ben çok zevk aldığım bir projeydi. Rengi zaten çok seviyorum. Yeni renkler, yeni e, kombinasyonlar.
Bu şekilde.
Valla ben aynısını söyleyemeyeceğim. Selda Hanım çağırdığında koşarak geldim bu projenin bir parçası olmak için. Ama ben mimarım. İç mimar değilim. <laughs> Çok zorlandım. Sizin kadar yaptığım bir şey değil. Yani bayağı burada yorulduk seçerken. Ee, ama çok keyif aldım. Teşekkür ederim herkese.
Ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.